Evet e, Ahmet Beyciğim, hoş geldik, sefa geldik.
Merhabalar Necip Bey, hoş bulduk.
<laughs> Nasılsınız, iyisiniz?
Çok teşekkür ederim, çok teşekkür ederim.
Görüşmeyeli.
Sizinle birlikte vakit geçirmek çok güzel.
Yo, çok teşekkür ederim. Bir, bir mukabele aynı şekilde söylüyorum. Bugünkü tarihi de söyleyelim ama, değil mi?
Bugün yirmi beş Haziran iki bin yirmi beş.
yirmi beş günlerden de çarşamba.
Çarşamba.
Bunlar arşive giriyor ya.
Tabii tabii.
<laughs> Arşiv için iyi oluyor. Bu arada neredeyiz? Seyhan Nehri'nin kenarındayız, değil mi? Geldi şimdi.
Evet, bakalım. İsterseniz baştan alalım. Şuna bakayım.
Tamam.
Alo. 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 Alo.
Evet, kaldığımız yerden devam. Öyle yapalım.
Tamam.
Ee,
Valla bugün e, yirmi beş Haziran iki bin yirmi beş Çarşamba.
çarşamba, evet.
E, hava bir miktar, bir miktar sıcak.
Çok sıcak ama hava, değil mi?
E, ama e, şöyle gösterirseniz e, Seyhan Nehri'nde e, suyumuz var bu aralar.
Evet.
E, tabii tabii Seyhan Nehri bu kadar güzel Akarken e, bir de böyle elli bir yıllık meslek deneyimi olan bir büyüğümüzle birlikteyken keyif alıyoruz.
Suyumuz var ve serinliyoruz kendimize göre. Evet. Yok, çok teşekkür ederim. O senin teveccühün. Sağ olasın.
Tabii.
Teşekkür ederim.
Yani e, bütün olumsuzluklara rağmen ülkedeki, dünyadaki e, bugün bizim için nispeten keyifli bir gün.
Evet, evet. Güzel tabii canım, dostluklar bambaşka şey. Ben her zaman ne derim biliyor musun Ahmet kardeşim?
Tabii tabii çok
Hocam. Ne derim biliyor musun?
estağfurullah.
Benim elli tane arkadaşım olacağına beş tane dostum olsun.
Aynen öyle.
En güzeli o bu.
Aynen.
Dost, ama bu dostlar ne biliyor musun? İyi gün dostu değil, kötü gün dostu.
Aynen.
Esas bize o lazım değil mi?
Tabii.
Normal şartlarda.
Bugün böyle bize vakit ayırdığınız için teşekkür ederiz.
Ya siz bu ayırdığınız için ve buralara kadar teşrif ettiğiniz için ben teşekkür ederim.
<laughs> Estağfurullah, estağfurullah.
Sağ olasın. Sabahleyin hanımla birlikte bir yere gideceğiz. Sabahleyin arabaya bindik. otuz bir dereceydi arabanın termometresi. Döndük dolaştık işte saat aşağı yukarı iki, iki buçuk civarında eve geldik. Abi otuz sekiz buçuk dereceydi.
<laughs>
Yani ne olmuş? Yedi buçuk derece mi artmış?
Adana'nın bir klasiği bu. Ee, ama tabii e, yine de şunu söylemek lazım.
Klasiği bu.
Bu yıl e, daha önceki yıllara nispeten fena da gitmiyor. Çünkü Haziran ayını bitiriyoruz. beş altı gün var.
Evet.
E, geceleri en azından klimasız yatıyoruz şu anda.
Klimasız yatıyor.
Tabii.
Zaten klima doğru değil diyorlar. Benim hanım çünkü rahatsız oldu ya.
Doğru değil ama biz buna mecbur kalıyoruz Adana'da.
Evet.
Fakat bu yıl iki bin yirmi beşte Haziran biterken hala klimasız
Çok teşekkürler.
hala klimasız e, oturuyor, yatıyor olabilmemiz evde çok güzel açıkçası. Çayımız da geldi bu arada.
Geldi. Tamam, teşekkürler.
Keyif çayı.
Hemen alırız çayımızı da. Önümüze çekeriz. Ve de şey yaparız. Şimdi şöyle diyeceğim. Benim mesela Datça'da falan arkadaşlarım var. Onlarla bazen şakalaşıyoruz. Ya diyor buraya gelme ha diyor. Datça'da diyor Adana gibi yanıyor. Bir de diyor üstelik oradan sıcak getirme buralara. <laughs>
Ya oralar bura kadar bunaltıcı değildir ama. Burada nem çok yüksek.
Vallahi geçen sene biz gittiğimizde Marmaris'e falan sıcak. Ya hele Bodrum. Ben Bodrum'u son zamanlarda ki ben Bodrum'a üç dört defa gittim çeşitli zamanlarda. Bu en son gidişimde ben Bodrum'u sevemedim Ahmet Bey ya. Hem susuzluk hem çok çok kalabalık.
Ben
O hele Bodrum'un merkezinde daracık caddeler aynen İstanbul'da İstiklal Caddesi'nde sanki yürüyor gibi arabalar.
şimdi beni sıcak yormuyor. Beni sıcağın çekilmez hale gelmesi, yani nem.
Rutubet, rutubet, nem, nem, nem aynı şekilde.
Nem yoruyor. Hani o vücudunuz yapış yapış oluyor. Aldığınız nefes kalitesi düşüyor.
Aynen.
Dolayısıyla ben elli derece sıcakta da aslında dururum ama nem olmaması koşuluyla.
Şöyle, aynen.
Ama Adana'mızı seviyoruz Necip Bey.
E,
Yani Adana bir belalı aşk gibi.
seviyorum da güzel aşk. Yani ben
Hani olur ya, bir kız seversiniz, abisi mafya, bilmem babası katil. <laughs> Adana onun gibi bir şey yani.
<laughs> gibi diyorsun. Doğru.
Böyle bir aşk.
Doğru. Aynı şekilde, aynı şekilde katılıyorum sana.
Evet.
Ee,
Çok da keyifli bir ortamdayız bu arada. Buraya bir gün ben eşimi çocukları getireyim de bindireyim gondola.
Aa, çok güzel olur. Ama işte su varken getireceksiniz.
Tabii tabii.
Bu arada da ben kendimle de şöyle bir selfie yapayım.
Tabii tabii.
<laughs> Değil mi? Bu vesileyle.
Aynen.
Şu anda e, sevgili Ahmet hocamızla birlikte sohbet ediyoruz.
Evet.
Eski günlerimizi anıyoruz kendimize göre. Gerçi onların bazıları kayıtlara girmiyor. <laughs> Aa, gayet güzel.
Gayet güzel ya.
Ben e, hani sıcaklıktan bahsettin ya, ben Libya'da ta Fizan Çölü'nün içine kadar gittim. Anlatabiliyor muyum? Orada sıcaklık var ya, yani demiri ellediğin zaman avucunun içi ikinci derecede yanık oluyor. O derecede şiddetli sıcak ama kış akşam da buz gibi soğuk, hırka giyiyorsun.
Evet. İşte biz onu istiyoruz.
Evet ama
Yani bir de şu var Necip Bey. Aslında e, kalite e, gündüz sıcaklığında falan değil. Gece uykusunda.
gece uykusunda tabii tabii.
<clears throat> Dolayısıyla gece kaliteli uyuyabilmek e, çok değerli bir şey Adana'da.
Evet.
Onu bozan konular var. Bu, bu klima bunların başında geliyor. Klima hem
Klima işte bakteri, içindeki bir şey, virüsler
bir de vücut vücutta ciddi ağrılar yapıyor.
yapıyor tabii tabii.
O yüzden hani böyle klimasız serin bir şekilde yatabiliyorsak o çok değerli. O zaman gündüz sıcakları da çekilir.
Doğru.
Ama şimdi bizde hem e, gündüz sıcakları var hem de geceleri kaliteli uyuyamamak dengemizi çok bozuyor.
Çekilebilir, doğru. Çok boş. Kapat.
Bu arada siz de oldukça yakışıklı görünüyorsunuz. <laughs>
Öyle mi? Oo, teşekkür ederim. Alabilirim ben senden.
Tabii buyurun.
Şöyle alayım. Şöyle döndürerek ve ördeklerimize giderek, değil mi?
Tabii tabii. Onlar da çok tatlılar ya.
Evet. Vallahi bence getir çoluğu çocuğu buraya. Getir.
Getireceğim.
Gayet güzel. Siz nerede oturuyorsunuz semt olarak?
Biz huzur evlerinde oturuyoruz.
Efendim?
Huzur Evleri Mahallesi'nde, Çukurova'da.
Çukurova tarafı oluyor.
Semt olarak yani ilçe olarak Çukurova.
O Hayal Park'ın falan o taraflar mı?
Kısmen yakın.
Yakın. Tamam.
E, Huzur Evleri Mahallesi Çukurova bölgesinde, Çukurova ilçesinde, merkez